Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, 2030 portföyü, 2023 portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada 7000'e yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Şimdi Kardemir D grubu ile devam ediyoruz. 28 lira 10 kuruşluk mevcut fiyatlamadayız ve Kardemir D grubu tarafından daha önce de ifade ettiğimiz gibi sınırdayız. Kısa vadeli anlamda şirketimiz 29.830'lu fiyatların altına indiği gün daha hedef anlatma durumunu askıya almış. Beklentiler suya düşmüş, umutlar tükenmiş. Tabii ki de şanssız bir döneme denk geldiğini anlatıyorum. Çünkü tam yatırımcısı bekledi. Bir yıldan beri şirket gitmedi, gitmedi, ettiği ederin altındaydı.
En az 30 max 40 olmalı diye hep anlatıp duruyorduk. Şirkette bir tam teknik bir görüntü ortaya çıktı ama bunun durumunda da ortaya çıkarken de borsada düşüşler başlayıp gündemi biliyorsunuz, yaşanan düşüş yönlü eğilimleri tam dedik ki başlıyoruz derken bu sebepten düşüş yönlü eğilimler ortaya çıkmaya başladı ve 29.830'un altına inerek de şirket tarafında bu bekleyiş, bu yeni bir trend kırılım onayı alınamadan bitmiş oldu. Bu yüzden kısa vadeden yatırımcılar satmaya başladı daha 29.830 kırıldığı anda herkes stop olup çıktı. Kimi karına kimi zararına. Bu yüzden satışlar daha da sonra derinleşti. Çünkü herkes satmaya başladı. Bunu gören bilen herkes anlatıyor. Sürekli hepimiz biz biliyorsak herkes biliyordur. Anlatıyoruz sürekli. Patlayınca herkes satmaya başladı. Bu bir. Ne dedik hep beraber? Bu sefer geldik orta vadeli görüntüye. 27 ile 28'e ineceğiz. Değil mi? İndik mi peki 27 ile 28'e bakıyoruz. 27.80 dün düştü. Bugün de 28'li fiyatlarda. Hedefimize geldi mi? Geldi. 29.830'dan satan ne oldu şimdi? 27 ile 28'e geldiğini şirketin görüyor. Şimdi burası ikinci nokta. İkinci nokta nedir? Orta vadeli izlenecek olan değer trend desteği. Bu bölge asla patlamamalı. Patlarsa ne olur? Şirket tarafında aşağı yönlü kırılım 27.50'nin altına inilirse orta vadeli bozulma ve buradan gelen baktığımızda Mayıs seçim döneminden gelen trend kırılır. Ve şirket buradan gelen üst bandın altına iner ve 50 günlük ortamın altına inmiş olur, bozulur. Bu yüzden asla ne diyoruz? Kardemir D grubu 27.50-28'den asla altına inmemeli. Her zaman bu fiyattan üstü kapatıp kalmalı ve bunların asla altına inmemeli diye özellikle altını çize çize vurguluyoruz. Bu fiyatları izlemeye devam. 27.50-28'ler asla patlamamalı diyeceğiz. Patlarsa yoksa yön bu sefer uzun vade destekli doğru önü açılır. Bu da nedir? 24.70 25 aralığıdır, unutmayın. Bu yüzden asla bu fiyattan altına inilmemesi gerektiğini altını çizerek vurgulayarak buradan tepkiler beklememiz gerektiğini ifade edeceğiz. Ve Ereğli Demir Çelik fabrikamız, buraya baktığımızda ise o da kapıya dayandı. 39, 39.50'nin asla altına inmemeli. 41, 41 300'ün her zaman üstü fiyatlamalı diye anlatıyoruz ki uzun vadeli bozulmaya doğru şirket gitmesin. Çünkü zaten 46-548 aralığındaki büyük düşen bandının altında kalmaya devam ediyor. Zaten şirkette hala ara düşen devam ediyor. Zaten 45'lerin altında kalmaya devam ediyor. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ortalamasında şirket altında. RSI düşmeye devam ediyor Ereğli Demir Çelik fabrikasında. Bir de gidip şirket burada trendlerinin de bakın 2020'den gelen majör trendlerini de bakın yeşil oklarla ifade ettiğim noktaların da artık üstünde kapanış yapamaz hale geliyor. Etti 8. Gidip bir de 39-39 elin altına patlarsa etti 9 diyeceğiz. Bir de üstüne 200 günlük ortalama etti 10 diyeceğiz. 10 tane kriter patlayacak. Ve böylelikle şirkette anlatacak geriye hiçbir şey kalmayacak. Zaten orta ve kısa vade negatif. Bunu hep anlatıyorum sizlere. 48'den beri düşüş yönüne elim bekliyorum zaten şirkette biliyorsunuz ki. Oraya vurduğundan beri geri çekileceğiz diye anlatıyoruz. Çekildik. Hedef neydi? 40-41 aralığıydı. Geldi mi? Geldi. Bundan sonra konu ne? Daha fazla abartmaması. Yani tamam 48 bizi aşağı çeker. 40-41'e kadar düşüşü ortaya çıkartırdı. Kabul. Öyle de oldu. Ama daha fazlası kabul edilemez. Çünkü 39-39 elinin altına inmek onay verir. Neyin? Orta vadeli bandında son bulup uzun vadeli destekte doğru geri çekilmenin önünün açıldığının göstergesi olur bilginize. Bunları ifade ediyor olacağız. Asla bu fiyatların altına inmemeli. Aynı şekilde İskenderun.
O da baktığınız zaman dün kapanışlarıyla, bugünkü fiyatlamalarıyla 2021'in sonundan gelen trendlerin altında kaldığını, düşen bandın zaten sürekli devam ettiğini biliyorsunuz. Zaten bunu hep ifade ediyoruz. Yatay bandın şirket altında dik düşen bile devam ediyor. Yani bir dik düşen, 2 yatay direnç, 3 ana düşen, 4 yükselen trend desteği. Hepsinin altında. Bitti mi? Hayır. 5 100 günlük, 6 50 günlük, 7 20 günlük ortamın altında. 8 RSI düşmeye devam ediyor ve 50 değerinin altında kalmaya, güç kaybetmeye şirket devam ediyor. Doğru mu? Şimdi şirket gidip bu 8 tane kriterin üstüne bundan sonraki dönemde baktığımızda hareketlerine devam edip eğer 36 lira kaç kuruş orası bakın tabii 37.50'nin altına patlarsa iniş devam edecek. 37.50'yi izleyin. 37.300, 37.50'yi izleyin. Bu da patlarsa aşağıda 36.50 hedef 1. O orta vadeli band patlayacak çünkü 37.50 patlarsa orta vadeli band patlar. 36.30, 36.50 hedef 1. 35.50, 35.60 hedef 2. 34.40 hedef 3. Daha sonra aşağı yönlü eğilimler daha devam edip alttaki bantla doğru 31.800'e kadar bir eğilim bile anlatma riski ortaya çıkabilir İskenderun'da bilginize. Bunları ifade ediyor olacağız önümüzdeki dönemde İskenderun'da diye aktarabiliriz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. Yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, 2030 portföyü, 2023 portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte 2023 yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. Bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın.
2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.